Selim ilçesi Hasbey köyünden herkese merhaba. Selim Tarım İlçe Orman Müdürlüğü veteriner hekimleri tarafından aşılama, küpeleme çalışmaları kapsamında Hasbey köyünden Ferhat Yıldırım'a ait çiftliğinde bugün çalışma yapmaktayız. İşletme 3 sene önce 200 baş kapasiteyle DAP projesi kapsamında devlet destekli olarak kurulmuş. Biz de bu işletmedeki bütün hayvanların sağlığı ve verimi konusunda tüm gerekli olan uygulamaları yapmaktayız. İşletme sahibi Ferhat Yıldırım'a bu işletme hakkında, hayvanları hakkında görüşlerini sormak istiyorum. Ferhat Bey, işletmenize geldik. Çok güzel bir işletmeniz var. Daha önce de ben geldim işletmenize. Ne düşünüyorsunuz işletmeyle ilgili, daha öncesiyle ilgili, 3 sene önce kurulmuş? Projeniz nedir, nelerdir? Düşüncelerinizi almak istiyoruz.
Ben öncelikle size hoş geldin diyorum.
Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Siz de İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü olarak, ekipleri olarak, veteriner ekipleri olarak bize herhangi bir sorun yaşatmıyorsunuz. Hizmetlerinizden dolayı size tekrar bir teşekkür ediyorum. Tabii ki devlet destekli bu işletmeyi yaptık. Devletten Allah razı olsun. Allah devletimize zeval vermesin.
Amin.
Her zaman biz de elimizden geldiği kadar bu işletmeyi boş bırakmamaya çalışıyoruz. Son zamanlarda herhangi bir zamlama falan filan olsa da yine ayakta durmaya çalışıyoruz. Allah'ın izniyle inşallah daha güzel olacak. Şu anda bizim de diyeceklerimiz bunlar.
Şu an işletmenizde toplam kaç hayvanınız var?
Şu anda bir 130-140 kadar hayvanımız mevcuttur işletmemizde. İnşallah ineklerimiz doğurma aşamalarında. Bu sayımız biraz daha artabilir. İneklerimizin buzağları vermesi sonucunda.
Hayvanların sağlıkları ile ilgili, aşılama çalışmalarıyla ilgili başka böyle söyleyeceğiniz herhangi bir şey var mı?
Hayvanlarımızın aşılamayla ilgili aşılarımızda sıkıntı yok. Herhangi bir aşıda sıkıntımız yok. Sizlerin de katkılarınızdan dolayı suni tohumlarımızda bu sene gayet iyi bir destekte bulundunuz. Hem ekonomik olarak hem zaman olarak bu konuda biraz daha avantajlıyız.